Arkadaşlar, videoya geçmeden önce çok ufak bölüyorum. Discord sunucumuzda 200.000 IC para çekilişi mevcut. Discord sunucumuza katılarak siz de bu çekilişe katılabilirsiniz. Şartlar zaten burada yazıyor. Videoya like atıp yorumlara IC isminizi yazmanız yeterli. Bu kadar. İyi seyirler.
Efendim?
Bölge neresiydi?
Little Seoul.
56 yapılacak. Evet. Brian Walker'dı galiba ismi. Tekrar bir bakacağım da.
Tam bir Güçlenir misiniz?
Önümüzde.
Siyah bir araç.
User joined your channel.
Destek sinyali verebilirsiniz.
Yavaş yavaş.
Lincoln.
Oğlum sinyal buradaymış.
Herhangi bir kod şüphesi, ekstra bir şey var mı 57 konusunda?
Hayır. Plakasının sonu H ile mi bitiyor? Siyah bir araç.
Olumlu.
Evet.
Tamam.
Vatandaşlık 18. Verdik öncülüğü Emre'ye.
Araç Pillbox Hill'den de olmak üzere devam ediyor. Kırmızı otoparkı arkasına bıraktı. Mission Row'a doğru devam ediyor.
Ölümcül mü verdiniz? Sana da normal ihtar verin.
Silah var mı?
Sola doğru bir turn aldı. PMC'ye doğru devam ediyor.
Eğer yavaşsa var.
Sağa doğru bir turn aldı. Tekrardan sağa doğru bir turn aldı. Mission Row'dan güneybatı olmak üzere Strawberry'e doğru devam ediyor derken bir araçla kaza yaptı. Box alalım mı yönetici? Yok dedi.
Alabilirsiniz. Kod bir şüphesi yok.
Anlaşıldı. Birimler roadblock uygularken bildirin lütfen. Textile City'den sola doğru bir turn aldı. Tünelin içine girişini gerçekleştirdi. Tünelden güney, kuzey batı olmak üzere devam ediyor, pardon. Sola doğru bir turn aldı. Pillbox Hill'den güneybatı olmak üzere devam ediyor. Ters istikamette.
Bu aracın modeli ne bu arada? Yetişebiliyoruz değil mi Ray?
Olumlu, yetişebiliyoruz.
Vigero ZX.
İkinci seviye zırhım var onda.
Araç Pillbox Hill'den güney olmak üzere devam ediyor. Strawberry'e bağlanışını gerçekleştirdi. Sola doğru bir turn aldı. Bir kaza yaptı. Devam ediyor yoluna.
Araç sürücüsünün ismini ya da vatandaşını söyleyebilir misiniz yani?
Yaklaştığımızda bildireceğiz.
Araç plakası Rvon CH plaka.
18 Brian Walker. 18 vatandaş.
Takla attı.
Taklat.
Box alabilirsiniz. Tehlikeli sürüş yapıyor mu kişi?
Epey.
Daha çok kendi aracını sürmeyi.
Eğer doğruluyorsanız ölümcül güç verebiliriz. Var mı doğrulayacak?
Çoğunlukla ters istikametten devam ediyor. Bir de kendi aracını sağa sola vuruyor. Direkleri falan.
Bir i8 kovalıyor sürekli ama bilginiz olsun.
Tamam, o zaman buna bir ölümcül güç verelim. Ona da en yakın birim ihtar versin. Kovalamacadan ayrılsın.
Elbroins'ten batı olmak üzere devam ediyor. Yola geri bağlandı. Güney olmak üzere devam ediyor. Cypress Flakes'ten sağa doğru bir turn aldı. Güneybatı olmak üzere devam ediyor. Aracı bir spin attı.
Dediğim gibi adam ölümcül güç verebilirsiniz.
Box'ı alabiliriz. Box'ı alalım mı?
Alıyor muyuz Max?
Alabilirsiniz.
Gözleri gitmiş olabilir mi onun?
Kırmaya gerek yok arkadaşlar.
Bunun gözleri gitti galiba.
Ben de bu arada biri gözükmüyor şu an.
Orada değil ki araba. Arkanızda.
Vigero değil mi araba?
Gözleri gitmedi ama.
Box'ta şu an gözleri gitmiş.
Yok, box'ta değil.
Ve araba başka bir yerde gözüküyor büyük ihtimalle. Adam crash oldu sandandır.
User joined your channel.
Bekle bir benzer. Benzer bekle.
Bu arada adam şu an dünyada ama ne oldu ki? He, şimdi gitti. Tam bu adam gelince buna bir şey yaparız. Hak tanırız.
Merhaba, 21 geçebilir misiniz?
57 Victor.
Kod 2'ye geçsenize.
Şu an kişi kod crash kendisini bekliyoruz.
A few moments later.
Geldi adam, bir hak verelim. Bunun teslim olacak. Yok. Tam çıktıktan sonra PIT Roadblock Box izinleri var.
Şu anda Cypress Place'den bağlantı olmak üzere devam ederken sağa doğru bir turn aldı. Kuzey olmak üzere devam ediyor yoluna.
Hat yönetimi zorunlu olarak ayrılmam gerekiyor.
Ayrılabilirsiniz.
Ters istikamete geçtiğinde direğe çarptı, kaza yaptı. Yoluna devam ediyor. Şu an kaldırımdan devam ediyor. Kuzey olmak üzere devam ediyor.
Müsaade var mı abi?
Ters istikametten La Mesi'ye varışını gerçekleştirdi.
Ölümcül ihtarlara başlayabilirsiniz.
Önceden dediniz diye verdim bir tane ama.
Tamam Öyle hatırlatmak için söyledim.
devam ediyorum.
Yani bir üç tane duyduktan sonra tekerlerini sıkalım.
Sağa doğru bir turn aldı. Strawberry'nin kuzeybatı olmak üzere devam ediyor. Ara sokağa girdi. Ara sokaktan çıktı. Sola doğru bir turn aldı. Birimleri atlattı. Doğu olmak üzere devam ediyor. Sağa doğru bir turn aldı. Sürekli olarak bir ölümcül alıyor. 3 olması lazım. Doğru mu Diaz?
3 oldu evet.
Tamam, o zaman 3 olduysa lastiklerini alabilirsiniz.
Yes, istasyonu güneybatı olmak üzere devam ediyor derken sağa doğru bir turn aldı. İstasyon arkasından sokaktan devam ediyor.
Etraftaki sivillere vesaire dikkat edin. Benzinli Fazla da ateş açmayın.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Kontrol edip ateş açacağız.
Derken yolun devamı sağa doğru turn alıp benzinliğin yanından geçecek derken sağ ve sol arka lastikini aldık. Araç şu an sabit. Yavaş bir.
Şu an durdu araç.
User joined your channel.
Araç şu anda sabit. Davis bölgesinde.
Abi bir birim ihtar versin ya. Bulup kaçmaya çalışırsa binmek atın, ateş etmeyin.
Ölümcül vermeyelim mi?
User joined your channel.
Yani olabildiğince ölümcül güç kullanmadan almaya çalışalım. Zorda kalmadıkça kullanmayalım yani. Taktikte öncülüğünde ellerini kaldırdıktan sonra yaklaşabilirsiniz.
User left your channel.
Taktikse öncülüğünde yaklaşılabilir. Emre, araç çekim işlemleri sizde, ben de aracı arayacağım.
Anlaşıldı bizde.